Ankara'dan Şırnak'a giden Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve Elazığlı Bakan Yardımcısı Mehmet Hadi Tunç'un içinde bulunduğu uçak havada arızalandı. Uçak acil olarak Malatya'ya indi. Şırnak Devlet Su İşleri yüz beşinci Şube Müdürlüğü'nün açılışına katılmak için Ankara'dan havalanan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve Elazığlı Mehmet Hadi Tunç'un içinde bulunduğu uçak havada arızalandı.
Nasıl Sayın Bakanım?
Biraz bir gazı açıp kapatsın.
Mahmut Bey, gazı açıp kapatsın nerede Bakan Bey?
Sol motor.
Gazı açıp.
Sol, sol jeneratör gitti. Sol motor.
Son yaklaşmadayız abi. Sol motor gitti.
Sol
Sol motor jeneratörü.
Uçağın motor jeneratörü kısmında meydana gelen arıza sonrası uçak acil olarak Malatya Erhaç Hava Üssü'ne iniş yaptı.
yirmi dakikadır da e, susturduğumuz halde.
Tamam, çok sağ olun, teşekkürler ya. İyiyiz. Yok yok, sıkıntı yok.
Şu e, jeneratörün çıkış.
Şırnak'a gidiyorduk. Ee, bir uğultu şeklinde başladı.
Muhtemelen jeneratör değil mi?
Ee, ondan sonra Malatya'ya davet etme kararı aldık. Alçalışta e, sol motordan geldiğini tespit ettik.
Motor arızası yaşanan uçakta ayrıca AK Parti Şırnak Milletvekili Rizgin Birlik, Devlet Su İşleri Genel Müdürü Kaya Yıldız, Bitkisel Üretim Genel Müdürü Mehmet Hasdemir de bulunuyordu.
Yedek alsak gideriz.
Cuma namazını Malatya'da kılan heyet daha sonra Sikorsky tipi helikopterle Şırnak'a giderek açılışa katıldı.